Kullanıcılarımızdan gelen e, sorulardan e, en çok olanlardan bir tanesini bugün sizlere cevaplamaya çalışacağım. E, teknoÇORABı, teknoVARİS çorabını e, giymek için hasta olmaya gerek var mı diye bana soru geliyor. E, sosyal medya hesaplarımda, internet sitemde paylaştığım fotoğraflarda genellikle ayaklarında rahatsızlıkları olan kişilerde elde etmiş olduğum sonuçları görmektesiniz. E, bu fotoğraflara bakıldığı zaman e, çorapları sadece hasta olan kişilerin giydiği şeklinde bir anlayış var. Ancak e, çorapları giymek için hasta olmaya gerek yok. Herkes giyebilir. E, çorapların önleyici, koruyucu yönü daha yüksek. E, örnek olarak e, ayaklarında herhangi bir e, yarası, kızarıklığı, morarması olmayan şeker hastalarının e, bu çorapları giydiği zaman ayaklarında daha sonraki zamanlarda e, şekere bağlı e, sorun çıkma ihtimalini minimize ediyor. Daha da rahatlatıyor. E, varis çoraplarımızı giymek için ayaklarda ve bacaklarda varis olmasına gerek yok. Zaten çorabın basıncı yok. E, bu yüzden de varis olmayanlar da giyebilir. Ne yapıyor? Ödemleri alıyor. E, çoraplar ayakta sadece dolaşımı destekleme özelliği sağlıyorlar. Başka bir özellikleri yok. Aynı zamanda da giyimleri rahat. Yani benden isteyenlere çorabı ayak ve e, beden ölçüsüne göre gönderdiğimiz için giyimleri son derece rahat. E, bu yüzden de kesinlikle denemenizi öneriyorum. E, çorapları giymek için hasta olmaya gerek yok. Herkes giyebilir. E, giyenlerin ayaklarında koruyucu ve önleyici olarak e, birçok rahatlama e, elde edeceğinizi söyleyebilirim.